Dargın mısın hiç yüzüme bakmıyorsun? Sen beni unuttun ah doğan şehir. Bir an bile hiç aklımdan çıkmıyor. Sen beni unuttun ah doğan şehir.
Başkanım şu an Gövdeli'deyiz.
Evet.
Karatut mevki. Bu yol kaç kilometre?
Şimdi bu yolun e, altı buçuk kilometre, ölçtük altı buçuk kilometre bir yol.
Evet.
Bu sene bunun Allah izin verirse bu altyapısını yapıyoruz. Menfezlerini, altyapısını, sitemizini yapıyoruz. İnşallah gelecek sene de bunu asfaltı teklif edeceğiz. İnşallah asfaltını yaptıracağız. Kesinlikle. Allah bize ömür verirse Gövdeliler inşallah güzel bir yol olacak.
İnşallah, inşallah Allah izin verirse.
Teşekkür ediyorum.
Ben de teşekkür
Sağ ol,
Muhtar neler söyleyeceksiniz?
ederim. Ben de sana teşekkür ederim.
Başkanımız da Allah razı olsun bizim yolumuzu yaptırıyor. Alt kilit taşını yaptırıyor. Da, daha da ne ola, bize hizmet yapmaya başladı işte.
Evet.
Dargın mısın hiç yüzüme bakmıyorsun? Sen beni unuttun ah doğan şehir. Bir an bile hiç aklımdan çıkmıyor. Sen beni unuttun ah doğan şehir, doğan şehir, doğan şehir. Sen beni unuttun ah doğan şehir, doğan şehir, doğan şehir.